İşte bunu en iyi kullanan İzmir Foça'da e, çok değerli bir öğretmenimiz. E, <laughs> yok, Rasim değil, Ümit Hocam, Rasim Hoca'yla birlikte çalışıyor. E, bu sene e, Masal ve Meddah Festivali adıyla bir oluşum yaptı. Ben de katıldım Atatürk Kültür Merkezi'nin bir üyesi olarak. Güzel bir çalışmaydı. Hocam, meddahlık nasıl başladı? Hadi buyurun.
Madem uygulamacıyız, toparlayalım. Ben böyle kullanmıyorum da böyle biraz asa gibi bir şey. Şimdi e, hemen çok taze Cuma günü bir okuldaydım. Sarp'ta Rasim Hoca'nın e, Çocuk Tiyatrosu Festivali'ndeydim. E, sahneye çıktım. E, üç ve dördüncü sınıflara e, çağırmışlar, davet etmişler. Dinleyiciler izlemiyor. Fakat o sırada zil çaldı. Ben de önceki e, meddah arkadaşım bitirmiş, sıra bana gelmişti. Baktım e, yeni gelen çocuklarla falan böyle dikkat dağıldı zil çalınca. Küçükler de gelince. E, o teneke esprisi gibi o an aklıma geldi. Böyle, tabii böyle tekerlekli değildi. Metal ayaklı düşünelim bunu. Hemen koydum bunu böyle çevirmeye başladım. Bir gürültü çıkmaya başladı orada. E, ve çocuklar durdu. Anlatım devam ederken bir zeybek hikayesi anlatıyorum. Ben genelde zeybek kültürü üzerine kendimle ilgili hikayeler anlatıyorum. Ee, Akçalı Kel Mehmet Efe'nin pehlivanı yendiği bir hikaye vardı. İşte e, komşu bir pehlivanı yemiş. Aklıma geldi, o an aklıma geldi. Daha önce kurgu değil, sandalyeye güreşmeye başladım ben. Onun çocukların hoşuna gidiyor. Hani bastı böyle arada altta kalıyorum, şey yapıyorum, bastı, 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 bastı. Yani onlar gaz verdikçe ben daha da e, hoşuma gitti diye şey yaptım. Fakat bir süre sonra ben tabii sonuçta e, ben at çalıyor diyorum. Yendim sandalyeyi. Çocuklara bak böyle soru soruyorum ben de o kadar çok uğraştım ki. Çocukların gözleri böyle vahşet gibi. Acayip hani sanki ben o şeyciyim ya hani o atıyorlar böyle adamlar üstlerine patlatıyor. Şu zor sumacılar gibi yani o vahşi sporlar var ya sanki oyum gibi. Bilmiyorum böyle aaa yapasım geldi. Fakat tuttum geldi. Çünkü o çocuklar o şiddet oyunları oynadığını biliyor. Onları izlediğini biliyor. Hemen yerden pehlivanı kaldırdım. Hayali pehlivanı. Önce elini öptüm. Sonra sarıldım. Spor demek üstüne çıkıp bağırmak değildir. Şimdi bu benim için Bu benim için orada çocukların gözlerinde e, benim lisansım psikoloji, ben masal terapisi yapıyorum. E, psikoterapi yapıyorum. E, masalın ve hikayenin ne kadar yaratıcı ve yok edici olabileceğini ben biliyorum. Yani meddah yaratabiliyorsa yok edebiliyor. Hal böyle olunca başka bir şeye geliyoruz. Ben serüvenimde, e, meddahlık serüvenimde Özdemir Hoca'dan e, dersler aldım. Rahmetli Özdemir Hoca, çünkü bu konuda hepimize ismi geçiyor zaten. Fakat kitaplarında olmuyor sohbetlerimiz de oldu bizim. Şimdi biraz oralardan gelen bilgilerimle hani biçimsel olarak değil de öz olarak, biçimsel olarak değil de öz olarak meddahı ben biraz gündeme getirmek istiyorum. Tartışmak istiyorum açıkçası. Bunlar benim düşüncem. Evet. Fakiri var. Kanuniye bir kitap yazmış bin dört yüz otuz dörtte. Risale-i Tarifat adlı mesnevisinde. Burada da herhalde şöyle yapacağım. Evet. Böyle bir kitabı var Fakir'in. Ee, Meddahı tanımlamış. Aslında bu kitaplar bütün meslekleri, işte berberlik, terzilik, kalaycılık hepsini tanımlamış ama Meddah maddesinde bunu çevirmeye çalıştık biz arkadaşlarla. Bilir misiniz alemde nedir meddah? Halkı halk ile eder ıslah. Niyeti istikameti kendi gibi dümdüz olan, sözünde yanlışlık olmayan. Hayran eden sözler işleri daima, türlü türlü ahenkli sözler harç eder daima. Şimdi burada ben birinci bölüme dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne diyor? Yani Meddah'ı halkı halk ile ıslah etmesinden bahsediyor. Yani benim konu başlığımda bu zaten. Şamandan Meddah'a toplum mühendisliği. Şimdi e, terapist kimliğimle de ben insanları iyileştirmeye, en azından e, fark ettirmeye çalışıyorum. Meddah'ın da böyle paralellikler olduğu zaman içerisinde hissettim. Şimdi fakirden aldığımız bu şeyle demek ki bunun içerisinde ıslah var. Yani sadece eğlendirmek yok. Yani bin beş yüz yıllarda böyle en azından. Dönüşümlerini ben o konuda e, açık kapı bırakmakla beraber çıkış kaynağında ıslahın önemli olduğuna inanıyorum. Gelelim Kaşifi. Kaşifi de Hazreti Muhammed'in e, bir vaiz kendisi, çok iyi bir vaiz. Yani araştırırsanız bulursunuz. Aslında vaiz ama meddahlık üzerinde de çıkarımlarda bulunmuş. Şimdi meddahlarda olması gereken yirmi özellik. Bir de olmaması gereken özellikler var. Bunlar otuz tane.
Şimdi bunları bana Özlem Hoca'ya sorduğumda bunları göster, bunları yapabilecek misin dedi. Hani meddah olmaya niyet ediyorsun da sen doğru olabilecek misin, sabırlı olabilecek misin, şükredebilecek misin? Dünya malına önem vermeme, boyun eğmeme, yetinmeme, hesap görme, denetim, alçak gönüllü olma, kendini Tanrı'ya bırakma, alçak, açık yüreklilik, akıllı söz söyleme, eli açıklık, çalışkanlık, düşünceli hareket etmek, tedbirli olmak, her şeyi Tanrı'ya bırakma, tevekkül, az yemek, az uyumak, sevecenlik. Sen bunları yapabilecek misin? İşte meddahlığın ne kadar zor olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Karşı bir anlatıyor, Özlem Hoca da onu sürdürüyor. Gelelim mi? Yapmaması gerekenler. Evet. otuz özel. özel. Gaflet, kendini beğenmişlik, şaşkınlık, ikiyüzlülük, içki içmek, faiz almak, zina, huysuzluk, azarlayıcı olmak, çok yemek. Ya okuyorsunuz herhalde. Şimdi hal böyle olunca bu işin ciddi olduğunu, meddahın anlattığı şeyin ve karakterinin bir formu, bir takım şartları gerektirdiğine dair bir izlenim ediniyor insan. Ve o o itinayla ben e, hiç şüpheyle yaklaşarak kendimce bir e, doğrunun peşinde olmaya çalışıyorum. Şimdi, ha pardon. Şimdi başlıkta da şeyde ne diyoruz? Türk anlatım ve gösterim geleneği diyoruz. Bu da bir anlatım. Yani meddahın anlatım yönüne bakacak olursak ilk anlatımımız Homeros'a bağlıyor ki bir de Homeros'tan önce Sümerler'de Gılgamış ya da Gılgameş zaten kayıtlıdır. Buna da ben dikkat çekmek istiyorum. Sadece çok derine inmeyeceğim. Sonuçta bir destan olduğuna göre ve meddahlar bunu anlattığına göre Gılgamış'ı gözden kaçırmamalıyız. Ve burada da Singli Unili adında bir yazma tarafından çivi yazısı olarak yazılmış bir hikayenin sonradan dilden dile anlatılması hikayesi vardır. Zaman kısa olduğu için ve başka şeylerden bahsetmek istediğim için bunu geçiyorum. Evet. Şimdi sonra bir de ben bu işin ilk başladığım zamanlarda bana garip gelen bir şey var hocam. Şimdi ben buraya çıktığımda size evet, hoş geldin dersem ne olur? Hoş geldin. Bir kişiye söylemişim. Hoş geldiniz demem gerekiyor. Ben meddahda bunun hak dostum hakta bunun çelişkisini yaşadım. İlk yaptım. Hak dostum hak. Ben bir kişiye söylüyormuşum gibi. Niye hak? Hak dostlar hak demiyoruz.
Meddah bunu neden demiyor? Ne çok merak ettim ben. Öyle değil mi ya? Yani karşıda kahvede ya da mecliste söylüyorsun ama hak dostum hak diyorsun. Aslında benim orada bulduğum, burada da yazıyor. Orada dostlardan ziyade benim dostum hak, hakikat.
Hı hı. Hı hı.
Ben burada onları anlatacağım anlamında söylüyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ve bu aynı zamanda biraz önce Ahmet Hocam söyledi, bizden zarar, zarar gelmez anlamına da geliyor. Dostum kelimesi de işin içerisinde olduğu için o güveni de veriyor. Barışçıl olduğunu belli ediyor. Sonra dostum, evet buraya geçtim, e, kırıyor. Bir de hak kelimesi iki kez tekrar ederek söylediğinde etkisi daha da pek, pekiştirmiş olur.
Zaten iki K ile yazılsa zaten tamamen anlatmış olur. Yani iki K ile yazılsa zaten tamamen anlatmış.
Evet.
Belki iki K'da yapmak gerekiyor.
Belki de iki K'la yazmak gerekiyor. Ya da birisi iki K'la yazarsa çözülebilir. Evet. Buradaki öyle bir kelime bulmuş ki Meddah. Çok büyülü bir kelime bulmuş gerçekten. Ne diyor? Her izleyici de başka bir anlama geliyor. Hak, kimisinde Tanrı, yaratıcı, kimisinde adalet.
Evet.
Yani ve bütün seyirciyi yakalayabiliyor. Herkesin bir karşılığı vardır. Ve herkes bir şekilde haksız davranır. Ve burada ne yapıyor? Yine seyirciyi bilinç üstünde ve altında veya altında yakalamış oluyor Meddah. E bakalım hak neymiş? Adalet, dava, iddiaya gerçek uygunluk, doğruluk, verilmiş emekten doğan manevi yetki, faiz, emek karşılığı ücret, doğru, gerçek, hakikat. Evet, yaratanın isimlerinden biri olan hak aynı zamanda batılın karşıtı, zıttı, hakikat anlamında da geliyor. Yani meddahlarda batıla karşı bir karşı duruş. Geçmişten beri olmalı. Bu kelimelerin içerisinde gizlenmiştir diye düşünüyorum. Ve aç, açmamız gerekiyor bunları. Belki hep beraber tartışarak.
Altı karşı katılıyorum.
Evet.
Aynen öyle.
Ee, e, evet. Meddah bu, bu, bu girişle bir meddahın hikayelerinde neler anlatması gerektiğini belirli aslında. Hak, emeğe, sahne falan vesaire. Evet. Pardon.
Şuraya.
Oraya mı geçiyorum?
Şunu.
Evet. Şimdi iyileş, iyileştiren meddah. Kaynaklarda meddahların geniş bir kültüre sahip olduklarını, yalnız halkı eğlendiren şahıslar olmadıklarını görebilirsiniz. Hemen hepsi geniş umumi kültüre sahiptir. Farklı kültürleri, dinleri, onlara mensup kişileri tanırlar. Şiirden, musikiden anlar, düzgün konuşurlar. Bir psikolog gibi insan karakterini bir sosyolog edasıyla sosyal hadiseleri takip edebilirler. Etmelidir. Yani gerçek bir meddah etmelidir.
İnce, alaylı nükte ve hicivleriyle politik meseleleri de dile getirebilir. Gerektiğinde yönetenleri de edepli bir şekilde tenkit ederler. Bir çeşit muhalefet görevi de yaparlar. Toplumun bir muhalefet duygusu da olurlar. Şimdi bu gerektiğinde yönetenler de edepli bir şekilde tenkit etmeden Osmanlı'da padişahın karşısında oturabilen tek kişi meddahtır. Başka bir şey yok. Bir tek meddah oturabilir. Bu sandalyesini taburesini. Başka kimse oturamaz. Ha, evet. İşinde iyi olan meddahlar anlatımı sürekli dinleyenler durgunluk, geciktirip, merak uyandıracak, hocam biraz önce bahsetti. İçinde susmasını bilirler. İzleyicinin merakını taze tutmak önemlidir. Yani bir mesleğin de terapistlik olduğundan dolayı bazı terapistlerin aktif dinleyen meddahlar olduğunda gözlem, gözlemledim yani. Aktif dinliyorlar. Aslında bir şekilde fark ettiriyorlar. Ve e, beyin fark ettiği andan itibaren sorun çözülmeye başlıyor yavaş yavaş zaten. Terapistlerde de çabanın iyileştirme rolü olduğunu düşündüğümüzde ben bu paralelliğe çok şaşmıyorum. İşte toplum mimarisi anlamında meddahları, işte biraz önce hocamın da söylediği gibi Dede Korkut'un aslında bir hayat bilgisi ve geleceğin de bilgisi aynı zamanda, geleceğe de hazırlama bilgisi de olduğu çıkıyor ortaya. Burada hocam saatimiz? Evet, son bir dakika var. Yani burada aktarma, iyileşme vesaire, ben şuna da geleceğim. Ee, en son. Bunları geçiyorum o zaman. Bazıları arkadaşlarım değindi zaten. Evet, şimdi e, bunu Osmanlı arşivlerinden buldum. Meddah aylığı beş yüz kuruş. Sarayda meddah var. Aylıkla çalışıyor. Şu anda yok. Devlet tiyatrosunda meddah yok. Evet. Karagöz, cariyelere karagöz eğitimi önce parası ödeniyor ustalara. Darüşşafaka'da e, çocuklara orta oyun izletiyor. Meddah Ahmet Efendi'nin maaş belgesi var. Yani sarayda maaşlı meddah var. Onu bırakın Hayati Başı Rıza Efendi eşini de maaş bağlamış. Hocam son bir kez günümüzdeki meddahlığın evet e, kaybolmaya yüz tutuyor, işte bir takım hocalarımızın söylediği gibi kimlikler veriliyor vesaireler yapılıyor ama bence neden bitmek üzere bunları da geçiyorum. Birkaç önerim var sadece, onlarla kapatıyorum. Bence Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda meddah araştırmacı, derlemeci uzman kadroları bulunmalı.
Devlet tiyatroları meddah oyuncu kadroları oluşturulmalı. Devlet tiyatrolarının salon ve olanaklarının meddahlara ücretsiz olarak açılması sağlanmalı. Öyle bunlar tabii. Üniversitelerde meddahlık ilgili bölümlerin açılması, meddah hocalarının kadro bulması. Atölye olabilir, yani o da olabilir. Meddah usta ve sanatçıları kamu ve özel kuruluşlarda ücretli gösterimler yapmalarına yönelik teşvik ve düzenlemelerin yapılması, meddah ustalarına yetiştirdikleri çırak ve kalfalar için destek hibe sistemleri oluşturulması. Şu anda devletimiz çok güzel bir destek verdi geleneksel sanatlara. Mesela işte Karagöz'ü de verdi ama meddaha vermediler. Çırak yetiştirsin diye iki yüz elli bin lirayla beş yüz bin lira arasında işte çömlekçisi, şu bu hibeler verdi devlet. Çok güzel bir olay. Fakat bence meddahlar unutuldu. Meddahlar da onun içerisinde geniş olsaydı belki onlar da bir çırağa maaş verebilecekler çünkü hibe bir istihdam yaratmaya yönelik bir hibe. Belki de bu konuda ileride fark edilir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.